Bebeğim hep seni düşündüğümden. Deli diyorlar hani reçetem, sırıtıyor ay bana geceden. Ona el salladım pencereden.
Böyle bir şey ya.
Kanka birini seçmeyin lan. Ben oyundan çıkayım, çok büyük tuvalete gideceğim amına koyayım.
Ya bunlar mal mı amına koyayım, çıldıracağım ya.
Üçüncü oyuncu seçme kanka. Allah rızası için diyor. Şimdi gideceğim çünkü.
Ne oldu lan, ucunda mı kaldı?
Ne amına koyayım.
Neden abi girmeyeceğiniz oyunu başlatıyorsunuz?
O an gelmedi, yemin ediyorum şu an denk geldi.
Şu an ucunda.
Biz beklerdik reis seni ya.
Sen beklen de oyun beklemiyor nasıl?
Bak bak ucunda bak.
Seçme oğlum bak şu an seni bekliyorum.
Bak, Bak içine sıçacak bak.
Şu an canım yanıyor lan. Ah.
İyi, iğrenç amına koyayım. <laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Senden Allah razı olsun. Ah.
Ah diyor ya bir daha.
Amına koyayım, ohlamaya mı girdiniz buraya ya?
Yok vallahi billahi ya.
Ucunda ucunda geliyor. Aa o da seçti, o da seçti.
Beyler kusura bakmayın, ben gidiyorum.
Hadi yap da gelsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Senin ta ananı avradını
Nice. Helal.
Kuruyor.
Yakın yakın.
Spike yerleştirildi. Oğlum ayakta kalan son oyuncu.
Jet orada.
Bir düşman kaldı.
Helal sana. Cehennem geliyor. A linkten attı. Helal be. Eline sağlık.
Eyvallah.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun lan?
Benim sens yetmiyor. Benim sens yetmiyor. O yüzden böyle yaptım. Sakın salak diye anlamayın.
38.
Çekilin yolumdan. Biri gitti.
Kanka ana sikiyorum. Bak haberin olsun yani. Adam. Yani kanka ben bunlara daha ne yapayım ki kanka yani.
Ghost skin. Drop ghost skin bak. I play ghost.
Not me. I play shield.
I can buy you bro. I have money.
This brain.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice, good job.
Hala gülüyorum amına koyayım.
<laughs> Buy for me. I selled my Wi-Fi for internet connection.
Koptum amına.
Kanka kardeş kanka.
I'm gonna push with my ulti.
Kardeş amına koy selam aleyküm.
Oğlum küfür etme, kırarım ha kafana. Belini kırarım senin ha.
Selam aleyküm amına koy.
İzle bu ulti benden sana gelsin. One, heaven. That. Nice lan. Aa bende bıçak aa bıçağa bak. <laughs> Bıçağı alsana be, bıçağı incelesene be. İncele. Ah be. Küçücük lan, nohut kadardı bıçağına.
Başka?
Atıyorum. Bekle.
Bir
düşman kaldı.
İşte bu çocuğun mekanı Frankfurt.
E tabi oğlum, beni buraya koyuyorsun. No tilt. Full try artist.
Bot bot bot.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Thanks man. Nasıl hoşuna gitti piçin?
Oğlum ben ilk defa Raze almıştım ben şey zamanı, oyunun ilk zamanı Ace atmıştım.
Yardım edin.
Ne yapayım?
İki tane.
O siktir. Bu ne lan? Çöz çöz. Drone'a bak lan.
Ne drone abi?
Bunu görüyor musun? Drone yamulmuş. Vallahi burada drone var. <laughs> Havada kalmış oğlum. Taklalı tofaş gibi duruyor amına.
Bir düşman
Double door pompa. Double door pompa.
Pompa la.
Bir düşman kaldı.
Koy defuse ya.
Çöz ya, hiç fake atma.
Yük kalmadı.
<laughs> Randa bak Allah'ım. Elinize sağlık. Bekle, flash'ım geliyor, gösterme.
Yük bitmiş. Ayakta kalan son oyuncu.
131 131 131 131.
30 da ben vurmuşum. Salak ya.
Ananı sikeyim.
Arkadaş oynayışı çok hoşuma gidiyor.
Ölme.
Çok iyi kanka. Nice.
Ananı s**eyim.
Nerede olduğunu bilsem amına koyayım yapacağım da.
Bana güven Evan. Ben yanıltmam. Gördüm işte, bana güvenme.
Yanıltmam kadar komik bir şey yok yani.
Bir saniye daha baksam vuracağım ona.
İnfosuna güvendim.
Oğlum yalancı s**miyorlar ya.
Gitmiyorlar diye böyle oluyor hep.
Ki buna bakarsa kanka. Bak ben biliyorum oğlum, ben biliyorum oğlum.
Vuramayacak ki. Vuramayacak. Vuramayacak. Ay! Allahu Teala. Vuramayacak.
Birbirinizle haberleşmeyin.
Ya bunun üstüne bu FF verilirdi kanka yani. Buna koyduğumun çocuğu şimdi gül.
Lan nasıl yani? Oha kanka.
Of. Deli taklidi yapıyor orospu çocukları ya.
Ananın ya. 5-7 olmuş, helal lan.
Tüpün içinde bak güven. Aha. Hayır. Kanka sen askerliği bedelli yap, boş ver. Sen bu eğimle askeri gidersin.
Tam önümdeymiş, benim önümdeymiş. Korona saldı oraya.
Oğlum bu adamlar bana ne sövüyorlardır var ya. Yo senlik değil. Adamla bakıştım beni vursun diye bekledim ama.
Nasıl
Onun... Bak şimdi bunun aklını alayım mı? Zunk! Oğlum var ya aklı gitti kanka. O bıraktı oyunu. Mouse'u klavyeyi fırlattı amına.